Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 2. sınıf Türkçe Çalışma Kitabı 72, 73, 74, 75, 76 ve 77. sayfaları cevaplandıracağım. Ağacın metni, etkinlik cevapları. 2. sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı sayfa 72 cevapları. Ağacım. Mahallemizde senden başka ağaç olsaydı seni bu kadar sevmezdim. Fakat eğer sen bizimle beraber kaydırak oynamasını bilseydin seni daha çok severdim. Güzel ağacım, seni kurduğum zaman biz de inşallah başka mahalleye taşınmış oluruz. Orhan Veli Kanık. 2. sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı sayfa 73 cevapları. 1. etkinlik. Soru. A. Aşağıdaki soruları Ağacım adlı şiire göre yanıtlayınız. Cevap. Şiirde kaç dize vardır? Şiirde 11 dize vardır. Şiiri yazan kimdir? Orhan Veli Kanık. Soru. Aşağıdaki sorularda doğru seçeneği işaretleyiniz. 1. Şiir kişisi ağaçtan ne yapmasını istiyor? A. Daha fazla büyümesini istiyor. B. İnsanlara gölgelik yer vermesini istiyor. C. Onlarla birlikte kaydıraktan kaymasını istiyor. Doğru cevap C seçeneği. Onlarla birlikte kaydıraktan kaymasını istiyor. İkinci. Aşağıdakilerden hangisi mahallemizde senden başka ağaç olsaydı seni bu kadar sevmezdim dizeleriyle aynı anlamdadır? A. Mahallemizde en güzel ağaç sen olduğun için seni seviyorum. B. Mahallemizde tek ağaç sen olduğun için seni seviyorum. C. Mahallemizde farklı türde tek ağaç sen olduğun için seni seviyorum. Doğru cevap B seçeneği. Mahallemizde tek ağaç sen olduğun için seni seviyorum. İkinci etkinlik. Soru. Kaydıraktan kayan ağacın duyguları nasıl olabilir yazınız. Cevap. Bence çok eğlenirdi. Çünkü oyun oynamak çok eğlencelidir. Üçüncü etkinlik. Soru. Şiirin hangi dizelerinde duygu belirten sözcükler vardır? Bu dizeleri yazınız. Cevap. İkinci ve yedinci dizelerde duygu belirten sözcükler vardır. Seni bu kadar çok sevmezdim. Seni daha çok severdim.
İkinci sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı sayfa 74 cevapları. Dördüncü etkinlik. Soru. Arkadaş gibi göründüğünüz bir varlığa duygularınızı anlatan bir şiir yazınız. Cevap. Günlüğüm. Her akşam beni bekler. O günkü duygularımı sezer. Dostlar arasında en sadığı, ne çok severim seni günlüğüm. Soru. Şiirde bahsettiğiniz varlığın resmini aşağıdaki çizim alanına çiziniz. Cevap. İkinci sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı sayfa 75 cevapları. 5. etkinlik. Soru. Aşağıdaki bilmecelerin cevaplarını görsellerden yararlanarak altlarına yazınız. Dallarda tepe, kırmızı küpe. Cevap kiraz. Salkımda tane tane, tadı da pek şahane. Cevap üzüm. Küçücük fıçıcık, içi dolu turşucuk. Cevap limon. Tarlada yeşil, markette siyah, evde kırmızı. Cevap çay. Yer altında turuncu minare. Cevap havuç. İkinci sınıf Türkçe MEB Yayınları Çalışma Kitabı sayfa 76 cevapları. 6. etkinlik. Soru. Limon çekirdeklerini çimlendirelim. 1. Limonu ikiye bölerek içindeki çekirdekleri çıkarınız. Çıkardığınız çekirdekleri ılık su dolu cam kaba alınız. Suyun dibine batan çekirdekleri 3 gün suda bekletiniz. İkinci 3 günün ardından limon çekirdeklerini sudan alınız ve sert kabuklarını özenle çıkarınız. Üçüncü, kabuğunu çıkarttığınız limon çekirdeklerini bir peçete üzerine sıralayınız. Çekirdekler peçetenin ortasında kalacak şekilde peçeteyi ikiye katlayınız. Peçeteyi yandaki gibi katlayınız. Daha sonra ılık su ile peçeteyi nemlendiriniz. Tohumları aşağıdaki gibi cam kaba yerleştirin ve cam kabı oda sıcaklığına sahip ortamda doğrudan güneş almayan bir yerde bekletiniz. Bu sırada kabın içinde az miktarda su olmasına dikkat ediniz ve peçetenin sürekli nemli kalmasını sağlayınız. 6 gün sonra çekirdeklerin tohum kabuğunun patladığını göreceksiniz. Çimlenmenin başladığını, tohumların ilk olarak kök kısmı çıkacaktır. 13 gün sonra çekirdeklerden çıkan kök kısımları artık iyice büyüdü ve toprağa dikilme vakti geldi. Artık toprağa dikebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, benim cevaplandırmam bu kadardı. Bir sonraki cevaplandırma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.